Hepinize selam arkadaşlar. Bugün beraber Çap Yayınları'nın matematik video anlatımlı soru fasikülünü inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımızın eni A dört kağıdı ile aynı, boy olarak da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar bu kaynak problemler konusunu ele alıyor. Şöyle bakalım. İçindekiler kısmı sekiz bölüme ayrılmış. Oran orantı konusuyla başlayıp hareket problemleri konusuyla da bitiyor ve toplamda yüz doksan iki sayfadan oluşuyor. İlk olarak konuya ilişkin bilgilerin özetinin verildiği aklında olsun, hatırlatma, uyarı gibi pratik notların olduğu bir alan var. Sonrasında işlenen konuyla ilgili standart soru tiplerinin görülebileceği çözümlü soruların olduğu bölümler geliyor. Soruların çözümleri için de sayfanın başında bulunan bu kare kodu okutabilirsiniz. Daha sonra da Ö S Y M'nin sınavlarında sorduğu sorular ve sınavda çıkabilecek sorular var. Hemen devamında da hem standart hem de Ö S Y M tarzı sorulardan oluşan konuyu iyice kavramamıza yardımcı olacak pekiştirme testi var arkadaşlar. Şöyle de sorulara bir göz atalım. Çözümler için oldukça geniş bir alan ayrılmış. Son olarak ünite özeti ve dört ayrı zorluk seviyelerine göre düzenlenmiş karma testler var. Bu şekilde acemi, amatör, uzman ve şampiyon testleri. Arkadaşlar tüm soruların video çözümleri için Çap Yayınları uygulamasını indirebilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.